Isparta şehir merkezinde enerji hatlarının yer altına alınması çalışmalarının büyük bir kısmı tamamlanmıştı.
Beton direkleri, şu direklere bir de özellikle hangi şey olacaksa
Eksik kalan bölgelerde de enerji hatları yer altına alınıyor. Çalışmaların yapıldığı yerlerden birisi de İskender Mahallesi 122. Cadde oldu. Enerji hatlarının yer altına alındığı caddede Isparta Belediyesi tarafından asfaltlama yapılırken bozulan kaldırımlar da tamir edildi. Öte yandan cadde boyunca bulunan eski paslı elektrik direklerini görenler enerji hatlarının yer altına alınma çalışmalarının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görüyor. Direkler arası sağlanan kablolar, kötü durumdaki direkler ve bazı direklere asılan aydınlatmalar hem şehir estetiğine uymuyor hem de tehlike arz edebiliyor. Enerji hatlarının yer altına alınmasıyla kötü görüntü oluşturan paslı eski direkler de caddelerden kaldırılırken, Isparta Belediyesi tarafından cadde ve sokaklara konulan dekoratif aydınlatma direkleri kent estetiğine değer katıyor. Bu aydınlatma direkleri sayesinde cadde ve sokaklar ışıl ışıl oldu. İskender Mahallesi 122. Caddede hizmet veren esnaf da cadde boyunca enerji hatlarının yer altına alındığını belirterek Isparta Belediyesi tarafından yama asfalt ve kaldırım tamirat çalışmaları yapıldığını söyledi. 30 yıldır yapılmayan bir çalışmanın gerçekleştirildiğini ifade eden esnaf, belediye başkanımızdan memnunuz, dükkanlarımızın önlerini feraha kavuşturuyor dedi.
Bundan 15 gün evvel TEDAŞ yer altına elektrik tellerini aldı. Belediyemiz Allah razı olsun çalışmalarını, asfalt çalışmalarını falan çok memnunuz. Yani 30 senedir yapılmayan bir iş yapılıyor. Yani bu elektrik telleri, bu direkler 2023 yılına yakışmayan bir şeydi. Başkanımıza Allah bin kere olsun. Yani dükkanlarımızın önlerini feraha kavuşturuyor. Memnunuz yani. Isparta'nın görünümü değişti. Yani başkanımızdan yani teşekkür ediyoruz. Isparta'nın görünümü gerçekten her mahallede değişti. Yani iyi, güzel. Yapılan her iş iyi, güzeldir. Mesela şu telleri, direkleri yani bunların 2023 yılında burada olması yani Isparta için iyi bir şey değildi. Memnunuz. Teşekkür ederiz yani bunları alıyorlar. Belediyemizin çalışmalarından da çok memnunuz.
Allah razı olsun.
İlerisi çok güzel oldu. Burayla çok uğraşıldı. Belediyemizin de çok büyük faydaları var. Yani şu dükkanların önünde bu direklerin görülmesi çok çirkin bir şey. Şu andaki yapılan çalışma çok güzel. Yani bundan memnuniyetimiz var. Yani belediyemizin bizim isteklerimize hemen önem vermesi çok güzel bir şey. 2 gün öncesi mesela buranın sulanmasını istedik akşam üzeri. Mesaiden sonra bile bize gereken cevabı verildi ve yaptırıldı da. Yani bunlardan biz memnunuz. Yani belediyemiz çalışıyor aslında ama tabii ki her tarafa bir anda yetişmesi mümkün değil. Sırayla yapılıyor yani. Allah razı olsun yani başkanımızdan da, çalışanlarımızdan da.
Belediyenin bu yapmış olduğu çalışma takdire şayan bir çalışma. Yıllardır bu memleketin sorunu, meselesiydi. Sadece bu iş değil. Belediyenin yapmış olduğu tesisler, sosyal tesisleri yapmış olduğu hizmetler, bunları saymakla bitiremeyiz abi. Bu iş bu memleket tarafından, bu memleketin vatandaşı tarafından takdir edilmeli. Takdir edilmeli. Gerçekten çok büyük işlere imza atıyor Şükrü Başkan. Parklarıyla, bahçeleriyle, tesisleriyle, elektriğiyle, her şeyiyle. Allah yardımcıları olsun. Bu çok büyük bir sıkıntıydı Isparta için. Gerçekten değerli bir çalışma bu. Sokak hatlarının yere indirilmesi, şehrin güzelleşmesi, aydınlatmaların değişmesi. Şu aydınlatmalar bile başlı başına bir eser ya. Eser yani. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Arkadaşlara da kolaylıklar diliyorum.